Sıkıldıysa, abone olunduysa videoya geçelim. Bugün Yağmur'la birlikte mağarada 24 saat kalacağız. Sanırım ben başlatana kadar Yağmur yani yiyecek ve telefon aldığını söylüyor. Şimdi Yağmur'a taşıma isteği atıyorum. Yağmur yanımda değil. Bu arada Bade'yi biliyorsunuzdur. Bade PKX'yi silmiş. Onda kalacaktım mağarada 24 saat ama kalamadım. Yani yiyeceğini aldığını söylüyor. Benim istediğim kitabı da almış. Evet. Neyse ben ev için biriktiriyorum. Bade ev almayı düşünmüyormuş. Zaten düzenlememişti evini. Evet, iki seviye daha yeni yükledi. Ben dedim yüklemesine. Evet. Başlıyoruz. Bu arada Bade benim kuzenim. Diğer videoda yanımda olur. Yani konuşuruz. Antrenmanda film vardı. Bade'nin oturması yok, kız ne yapacak ya? Ki kızın oturması yok. Ya. Arkadaşlar Bade suyun üzerinde yürüyor. Evet arkadaşlar, ne kadar basarsanız o kadar çıkıyor mecbur. Keşke onun oturması olsa, neyse. Ben oturup bir şeyler yiyeceğim. Bakalım çantamda ne var? Yiyecek buldum dedeciğim. Ne yesem? Üf. Sana çim yiyeceğim ya. Ne yiyeceğim? Dondurma yiyeceğim. Dondurma getirmiştim. Bade yiyecek aldığını söyledi. Yiyeceği olmalı. Aa, Bade çanta almış. Yiyecek çantası. O çanta bende de var.
Eğlenceliydi. Umarım çalacak bir şey vardır. Koydu. Aa, kitap çıkardı. Uçuyor. Dur ben de karşısına oturayım. Keşke pistim olsaydı oynardık. Neyse Bade'ye de oturma alış. Bakalım ne diyecek. Evet. Neyse annem işte. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zamanlar içinde kalmış zamanlar içinde büyülü prenses. Bırak açılsın saçların. Seni kurtarmaya geldim. Pamuk Prenses anlatıyor. Endişelenmene gerek yok. Evet. Yağmur bize Pamuk Prenses anlattı. Ay ben balık tutacağım. Aa, ben de orada nasıl yürüdüm ya? Güzel. Acaba nerede benim oltam? Oltam nerede? Ha. Ay ben yoyomla oynayacağım. Bu olta değil ki bu. Belki bazen oltası vardı. Çantamda olta bulamadım. Aa. Bade'nin oltası vardır. Benim de olacaktı. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kuratör olunca yüzümü de göstereceğim. Kuratör olmam için tek yapmanız gereken abone olmak. Abone olmak ve like atmak bedava arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz?
Öf ya, balık gelmedi. Evet, yeni böyle bir kalp geldi arkadaşlar. Dur bir şey deneyeceğim. Yo, bir kere şey yazı kullanabiliyoruz. Tamam. Ay kız kalp attı, biz bir varmış bir yokmuş diyoruz. Neyse. Nereye gitti? O tabletle oynuyor. Dur ben tabletimi çıkartayım. Yok ya, ben oyun konsolumu çıkaracağım ha. 5 elmas. Burada Baldi'nin saçı 80 elmas. Onu alabiliyor muyum? Evet, bugün almamıştım. Elmas. Ay, elmas altın. Elmas. Artık o evi alabiliyor muyum yeni? Ya yine yetmiyor. Çok pahalı. Aa, dur. Acaba Bade ne yapacak? Aa, o da benim aldığım şeyden almış. Bu kitabım aynı. Bu kitapla aynı altında sanırım, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ay yine kitaba bakıyor. Benim telefonumda niye var? Ya küfür edeceğiz değil mi? Çık çık. Ya bu kız iki saat telefona çıkıp gidiyor ya. Ben şurada oyun oynayacağım. Sanırım çıkartma açıyor. Hı. Keşke Badi'de oturma olsaydı. Neyse, yapacak bir şey yok artık.
Ama ben bir şeyler yiyeceğim. Acıktım ben. Ne yiysem? Sandviç getirdim. Aa, ne getirmiş o yanında? Aa, dev gibi oldu kız. Neyse ben sandviçimi yiyeyim. Selfie çekilmem lazım. Dur. Çektim. Etiketleyeyim bir de Yağmur'u. Ya. Hah, devreye gitmemiş. Acaba ne kadar küçük gözüküyorumdur? Aa, bitti sanırım süresi. Ay, yine telefona girdi ya. Ya dur ben de bir şeye bakacağım. Hı. Bu sefer de azıcık da o baksın. Ben birisini takipten çıkacağım. Çıktım. Ne de yok. Takip edeyim. Niye çıkıyorum ki? Aa, Yağmur'un takip edeyim. Belki o da beni takip etmiştir. Arkadaşlar reklam girdi, reklam al. Ay ikisi. Aa, Bagi ne diyor? Ay Bagi diyorum, Yağmur. Videoya like atın diyor arkadaşlar. Evet. Like atın videoya. Aa, beni takip ediyor da. Ayıp olmasın. Bayalım, beğenelim.
Ne şey göndermiş. Aa, hala videoyu beğenin diyor arkadaşlar. Videoyu beğenin. Yani ne? Günde iki arkadaş takip et. Günde iki arkadaş takip ettik. Bari dedim ki hem bugün mağarada kalmayalım ya, sıkıldım. Balçık toplayacağız. Evet arkadaşlar, mağarada kalırsak böyle olur. Gerçekten kalalım mı mağarada, ister misiniz? Dedim. O dedi ki balçık toplayalım dedi. Ben dedim ki mağarada kalırım dedim. Arkadaşlar nasıl kalacağımızı gösterelim, sonra balçık toplarız dedim. Çok güzel olmuş. Öncelikle. Dur, aa dedim umarım kılıcı vardır, 20 elmas. Dedim 20 elmas kılıcı al dedim. Almış. Daha kolay olacak. Allah. Daha kolay olacak. Bu kılıç kırılmıyor ve bununla da balçık alabiliyorsunuz. Balçık toplama yarışı, balçık toplama yarışı, balçık toplama yarışı. Bakalım kimin balçığından daha güzel şeyler çıkacak. Ay, aynı dünyada değiliz. Neyse bari benim yanıma ışınlanır. Ya ne oluyor ya? 2 saniye arkadaşlar. Arkadaşlar oyundan maalesef çıkıp tekrar girmek zorunda kaldım. Arkadaşım aramış. Yemek yiyorum dedim. Video çekiyorum demedim. Yalan söyledim ama yani. Sonra çekersin derdi. Ya kız da beklettik ya. O etrafa baksın. Aa. İkinciyim. 31 de. Anam bu sırada mı da yok.
Arkadaşlar ben videoyu başlatmadım sanırım, konuşmuyorum ya. Kız bir de tekrardan benim yanıma ışınlanıyor ya. Daha yapsın. Bu arada Balde diye bir şey vardı. Başka PKX'de dediğim bir kız Bade vardı. O Bade arayan Bade'dir. Şu anda akşam arkadaşlar, Bade annesi arıyor beni. Evet, annesinin telefonunda numara var. <sighs> Kız 2 saattir ışınlanmadı ya. Neyse 2 saat ışınlanmak uzun sürüyor. Tamam, anlıyorum. Bakayım. Ya oyun dondu ya. Oyun başlayınca ben devam. Ya oyun açın artık. Kızı arayacağım ya. Ha? Arkadaşlar benim çok arkadaşım var. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Valide gelmedi zaten. Ay, Yağmur da gelmedi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.